Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde müşarun ileyhli ismi işaretin cümlede merfu olarak gelişini ele alacağız. Bu dersimizdeki müşarun ileyhli ismi işaretlerin merfu durumunda bulunduğu cümle örnekleri alınacaktır. Yani ya bunlar müpteda olacak veya fail olacaklar. Evet, şimdi bu müşarun ileyhli ismi işaretlerin cümlede müpteda oluşunu örnekleri var. Onları görelim. Evet, sırasıyla okuyalım. Yani bütün isim işaretleri burada biz gösteriyoruz arkadaşlar. İsim işaretleri bakın önce hatırlayalım. Yakın için kullananlar burada. Tabii ki bu dersimizde yakın için kullanılan isim işaretlerin müşarun ileyhli kullanılması ve merfu oluşu. Haza var. Bu. Hazani bu ikisi. Haulay bunlar. Hazi akılsızlar da bunlar deniyordu. Hazihi bu müennes. Hatani bu ikisi. Haulâi bunlar. Şimdi cümlede kullanalım. Haza talibu müçtehid. Bu öğrenci çalışkandır. Bakın haza burada müpteda. Et talib el takılı geldiği için onun müşarile yani onun sıfatı. Müçtehidün haber. Hazani taliben müçtehiden. Bu iki öğrenci çalışkandır. Hazani burada müptedadır. Haber müçtehidendir. Peki et taliben nedir? Bu müşarile yani ism işaretin bedeli veya sıfatı oluyor. Haulâi tullâb, bu öğrenciler müçtehidün. Haulâi tullâb müçtehidün. Bakın haulâi müptedadır. Mahallen merfudur. Et tullâb müşarileyhtir. Onun bedelidir veya sıfattır. Müçtehidün haber, haberin merfu alameti vav'dır. Çünkü cem müzekker salim. Hâzihil kütübü cedide. Bu kitaplar yeni. Niye bunu buraya aldık? Çünkü müzekker akılsızların çoğu da müfret müennes hükmünde olduğu için buraya aldık. Burada hazi müptedadır. El kütübü müşanileyhtir. Onun bedelidir. Harekesi bakın. Niye dammeli? Merfu olduğu için müpteda. Cedidetün haber. Haberde bakın müfret müennes gelmiştir. Şimdi müennes kısmına geçelim. Hâzihi talibetu müçtehide. Bu kız öğrenci çalışkandır. Hazihi burada müptedadır. Müçtehidin haber. Et talibetü el takılı gelen isim nedir? İsm işareti müşarun yani onun sıfatı veya bedelidir. Hatani talibetani müçtehideten. Bu iki kız öğrenci çalışkandır. Hatani müptedadır. Müptedanın merfu alameti buradaki eliftir.
Haberde müçtehidetani, bu da merfu alamet eliftir. Çünkü tesniyedir. Et talibetani müşarun ileyhtir. Haulâi talibâtu müçtehidat. Bu kız öğrenciler çalışkandır. Haulâi müptedadır. Mahalle merfudur. Müçtehidatun. Haberin merfu alamet dammedir. Peki et talibat ne oluyor? Et talibat müşarun ileyh. Yani haulâi'nin sıfatı veya bedeldir. Hazihi seyyaratu fâhire. Bu arabalar lükstür. Burada sey, seyyarı müennestir. Müennesin akılsız çoğulda, müzekkerin akılsız, akılsızlar, akılsız bir müfredin ister müzekker olsun ister müennes olsun çoğulu müfred müennes hükmündedir. Onun için bu arabalar hazi müptedadır. Es-seyyarat onun bedelidir. Fâhiretün de haberdir. Haber niye müennes geldi? Müpteda akılsız çoğulsa haber müennes gelir. Şimdi müşarun ileyhli yakın için kullanılan isim işaretinin cümlede fail oluşu. Evet. Necaha hâzet talib. Bu öğrenci başarılı oldu. Bu bir fiil cümlesi. Necaha fiil. Hâzâ faildir. Mahalle merfu. Et talibi onun sıfatıdır, bedelidir. Necaha hâzâni taliben. Bu iki öğrenci başarılı oldu. Necaha fiil. Hâzâni faili merfu alamet eliftir. Çünkü tesniyedir. Et taliben bakın el takılı bir isim geldi. O da onun bedelidir. Necaha haulâi tullâbü. Bu öğrenciler başarılı oldu. Haulâi faildir. Et tullâbü bakın fail olduğu için bu isim işaretlerde tesniyeleri hariç müfret ve çoğullarında hareke görünmez. Onların kendi harekeleri vardır. Onlar mebnidir. Bunun dammel olması haulâinin fail olmasından dolayıdır. Yani bunun harekesini uyduramayız. Şöyle yapamayız bakın. Haulâi kesr oldu diye et-tullâbi diyemeyiz. Bu haulâi hep kesralı. Fail olsa da kesralı, mef'ul olsa da kesralı, başında harfi olsa da kesralı bu. Harekesi yani. Nebahat hâzil kilâbu. Bu köpekler havladı. Kelbin müzekker olduğu için onu buraya aldık. Nebahat, neb. Niye müennes geldi? Çünkü bu köpekler akılsız çoğuldur. Hazi burada faildir. El kilâb de onun bedelidir. Necahat hâzihi talibe. Bu kız öğrenci başarılı oldu. Necahat fiil. Hâzihi faildir. Mahalle merfudur. Et talibet onun bedelidir. Necahat hâtâni talibetâni. Bu iki kız öğrenci başarılı oldu. Necahat fiildir. Buradaki T müenneslik alamettir. Hâtâni fail merfu alamet eliftir. Et talibetâni onun sıfattır veya bedelidir. Necahat haulâi talibâtü. Bu kız öğrenciler başarılı oldu. Necahat fiil haulâi fail mahalle merfudur. Et talibâtü onun bedelidir. Sârat hâzi seyyârâtü. Bu arabalar gitti. Sâra yesiru yürümek, gitmek, seyir halinde buradan geliyor bakın bu. Sârat fiildir. Hâzihi faildir. Es seyyarat onun bedelidir. İsm işaretten sonra gelen el takıl kelime müşarin ileyhi olur. Yani o ism işaretin harekesini alır.
Uzak için kullanılanları görelim. Zalike o veya şu diyor. Zalike şu ikisi, ülaike onlar. Tilke müennes için şu veya o. Tenike şu ikisi o ikisi, ülaike onlar. Z isim cümlesinin müptedası oluyor burada. Zalike talibu müçtehid. Şu öğrenci çalışkan. Zalike müpteda, müçtehid haber. Bu et talib onun müşarun ileyhi. Zalike talibani müçtehiden. Şu iki öğrenci çalışkan. Zalike müpteda merfuk alamet eliftir. Müçtehidani haberi merfuk alamet eliftir. Et taliben ne oluyor? El takıl bakın müşarun ileyhi. Ulaike tullâbu müçtehidûn. O öğrenciler çalışkandır. Ulaike müptedadır. Müçtehidûn haberdir. Et tullâb ne oluyor? Ulaike'nin bedelidir. Onun harekesine bakın uyuyor. Ulaike müptedanın merfu olduğunu biliyoruz. Onun için et tullâbü bu dammeyi veriyoruz. Tilkel kütübü cedide. O kitaplar veya şu kitaplar yeni. Tilke müptedadır. Cedidetin haberdir. El kütübü onun nesidir? Müşanülehidir. Şimdi müennese geçiyoruz. Tilke talibetü müçtehide. Şu öğrenci, şu kız öğrenci çalışkan. Tilke müpteda, müçtehidetün haber. Et talibetine bunun müşanülehi harekesi uymuştur. Tânike talibetani müçtehidetani. Şu iki kız öğrenci çalışkandır. Tânike müptedan merfuk alameti eliftir. Müçtehidetani haberin merfuk alameti eliftir. Et talibetani bu el takılı kelime oluyor? İsm işaretten sonra gelen müşane ya onun sıfat oluyor. Ulaike talibatu müçtehidat. Şu kız öğrenciler çalışkan veya o kız öğrenciler çalışkan, uzak için kullanılıyor bu. Ulaike müptedadır. Müçtehidatun haberdir. Et talibet ne oluyor? Onun bedeli veya sıfatı. Tilke seyyaratu fâhire. Şu arabalar lüks. O arabalar lüks. Tilke müptedadır. Fâhiretun haberdir. Es seyyarat onun nesidir? Onun müşarun ileyhidir. Şimdi uzak için müşarun ileyhli kullanılan ism işaretin cümlede fail oluşu. Necaha zâlike talibu. Şu öğrenci başarılı oldu. Geçti. Necaha fiil, zâlike faildir. Et talib müşarun ileyhtir. Evet, bakın harekesini almıştır. Necaha zâlike talibani. Şu iki öğrenci başarılı oldu, geçti. Necaha fiil, zânike failin merfu alamet eliftir. Çünkü tesniyedir. Et talibani onun müşarun ileyhidir. Necaha ulaike tullâbü. O öğrenciler, şu öğrenciler başarılı oldu, geçti. Necaha fiil, ulaike faildir. Et tullâbü onun bedelidir. Yani müşarun ileyhidir. Onun harekesini alır.
Nebahat tilkel kilâbu. Şu köpekler havladı. Nebahat fiil, tilke faildir. El kilâbu nedir? Onun bedeli veya sıfatıdır. Müşarun ileyhi yani. Necahat tilke talibe. Şu kız öğrenci geçti, başarılı oldu. Necahat fiil, tilke faildir. Et talibetü müşarun ileyhtir. Necahat taniket talibetani. Şu iki kız öğrenci geçti, başarılı oldu. Tanike failin merfuluk alameti bakın eliftir. Tesniyelerde merfuluk alametini görüyoruz. Müfret ve çoğullarda yok. Mahallen, mebni onlar. Et talibetani müşarun ileyhtir. Necahat ulaike talibet. Şu kız öğrenciler, o kız öğrenciler başarılı oldu. Geçtiler sınıfı. Necahat fiil, ulaike faildir. Fail mahallen merfudur. Et talibetü bakın müşarun ileyh ne oldu? İsm işaretinin alamadığı harekeyi aldı. Sarat tilke seyyaratü. Şu arabalar, o arabalar gitti, hareket etti. Sarat fiil, tilke burada faildir. Es seyyarat bu onun müşarun ileyhidir. Evet, şimdi tek tek cümleleri geçelim. Haza savtu müz'icun cidden. Bu ses çok rahatsız edici. İsim cümlesidir bu. Haza müptedadır. Haber müz'icun. Es-savtu ne oluyor? İsm işaretten sonra gelen kelime ism işaretin nesidir? Müşarun ileyhidir. Onun sıfatıdır. Bedelidir yani. Hazel beytu kadim. Bu ev eskidir. Haza müpteda. Kadimun haber. Bu el beyt ne oluyor? Hazen müşarun ileyhi. Onun için bakın ayrı ayrı söylemiyorum. Hazel beyt birbirine yapışmış gibi düşünün. El beytü niye tü dedim? Çünkü hazen müpteda olduğunu biliyorum. O müptedaysa müpteda da merfudur. Ondan sonra gelen el takılı kelimeye merfuluk harekesini veya şeklini vereceğiz. Tefidu hâzil enhâru külle sene. Bu nehirler her sene taşıyor. Taşmak fâda yefidu. Fâda. Tefidu fiil hâzi faildir. Fail mahallen merfudur. İsmi işaretler mebnidir çünkü. El enhâru, bu el enhâru fail demeyin sakın. Bu müşanüleyh. İsm işaretten sonra gelen el takılı gibi müşanüleyhtir. O ism işaretin sıfatı veya bedeli olur. Aynı şey demek bu. Çünkü hareke, onun harekesine uyar yani. Külle senetin her yıl. Hâzî lugatu sa'betun ve mümti'a. Bu dil zor ve zevklidir. Bu bir isim cümlesi. Hâzî mübteda. Sa'betun haberdir. El lugatu nedir arkadaşlar? İsm işaretten sonra gelen el takılı kelime müşanüleyhtir. El lugatu onun bakın bedelidir. Onun harekesini alır yani. Ve atıf harfi. Mümtiatun zevkli. Onu da buraya bağlıyoruz. Ona haber demiyoruz. V varsa bir yerde V'den öncekidir. Sadece öge. V'den sonra buna biz matuf diyoruz.
Bu haber dediğimizde matufun aleyh. Daha sonra bunları göreceğiz. Ulaikel müminune salihun. O müminler, şu müminler salihtir, iyidir. Bu bir isim cümlesi. Ulaike müpteda. Salihun haber. Haber merfuk alameti vav'dır. Çünkü cem müzekker. Peki müptedanın merfuk alameti ne? Müpteda mebni olduğu için mahallendir. Unutmayın. Mesela zamir, zamirler de mebnidir. İsim işaretler de mebnidir. Nedir mebni? Hiç hareket değişmez. Böyle mebni ise bir şey ona bize cümlede mahallen merfu, mahallen mansup, mahallen mecrur diyeceğiz. El müminune bu da nedir? Müşanüleyhtir. Yani ülaikenin nesidir? Sıfattır. Ona uygun bakın. Merfu gelmiştir. Merfu alameti buradaki nedir? Vav'dır. Hâzânil masna'ani hadîsân. Bu iki fabrika yenidir, moderndir. Hâzân müptedadır. Merfu alameti eliftir. Hadisen haberdir. Onun da merfu alameti eliftir. El masna ne oluyor? Müşarun ileyh. O da merfudur. Onun merfu alameti nedir? Eliftir. Zânikel beytâni lil bey. Şu iki ev satılık. Bu bir isim cümlesi. Zânike müpteda. Tesniyedir bu. Merfu alamet eliftir. El beyten müşarun ileyhtir. Ona uydu bakın. Haber lil bey'i. Haber şibi cümledir. Li içindir. Li için demek. El bey satılık, satmak içindir. Yani satılık. Mahalle merfu. Hâzânil kamisan mümezzekan. Bu iki gömlek yırtıktır. İsim cümlesi. Hâzân müpteda. Merfuluk alamet eliftir. Mümezzekan haber. Haberin merfuluk alamet eliftir. Çünkü tesniye. El kamisan müşan ileyhtir. Tilke şecara müsmira. Şu ağaç meyveli. Tilke bu bir isim cümlesi. Müpteda. Müsmiratun haber. Tilke müpteda müennes olduğu için haberde müennes geldi. Eşşeceratü müşan ileyhtir. Ağaç. Bakın hem harekesi uymuş hem de müenneslik bakın aynı. Hâzânil mescidâni müzdahimâni bil musalline. Bu iki cami namaz kılanlarla dolu. İsim cümlesidir bu. Hâzâni müpteda. El takılı geldi bakın. Bu onun nesidir? Müşarun ileyhi. Haber nerede? Kalabalık. Dolu. Müzdahim. Haber bu. Haberi merfu alamet eliftir. Müzdahimin bi neyle kalabalıksa, neyle doluysa o B ile kullanılır. El musalline mecrurdur. Mecrur alameti y'dir. Çünkü cem müzekker salim. Musallûne, musalline. Hâtâni şirketen müfliseten. Bu iki firma, bu iki şirket iflas etmiştir. İsim cümlesi hâtâni müpteda. Merfuk alamet eliftir. Müfliseten haber. Müpteda müennes olduğu için haber de müennes geldi. Merfuk alamet eliftir. Eşşeriketen bu müşanüleyhtir.
Yekrahu hâzâni müderrisâni te'khîra. Bu iki öğretmen gecikmeden hoşlanmıyor. Gecikmeyi sevmiyor. Evet. Yekerihe yekrahu. Fiil. Muzari. Hâzâni fail. Fail merfu alamet eliftir. El müderrisani müşarun ileyh. Hâzâni uymuş bakın. Et te'khîra mef'ulün bihtir, mansuptur. Neden hoşlanmıyor? Gecikmeden. Tilkel mer'etu miskine. Şu kadın zavallı. Hem miskin hem zavallı hem fakir demek. Şu kadın zavallı, şu kadın zavallı, şu kadın miskin, düşkün. İsim cümlesi bu. Tilke müpteda. Miskinetün haber. El mer'e, el takılı kelime tilkenin müşanüleyhidir. Onun bedelidir. Harekesi bakın müptedaya uymuştur. Tânike zücacetâni fârigatân. Şu iki şişe boş. Zücace hem cam hem şişe demek. İsim cümlesi tânike müpteda, merfuluk alamet eliftir. Fârigaten haberdir. Merfuluk alamet eliftir. Ez zücacetâni, el takılı isim, isim işareti olsun, müşanüleyhtir. Bakın müennes olsun, bu da müennes. Hem merfu, o da merfu. Haulâi mümerridâtu ya'melne fî iyadetina. Bu hemşireler bizim klinikte çalışıyor. Bu bir isim cümlesi. Haulâi müpteda. Mahallen merfu. El mümerridat onun müşanüleyhi, bakın onu alamadı, hareket alıyor. El takılı gelen isim. Haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Ya'melne. Bu haber mahallen merfu. Ya'melne fiil nun faildir. Fi harfi cer iadeti mecrur. İadeti muzaf ne muzaf ileyhtir. Hâzihil miyahu azbe. Bu sular tatlıdır. İsim cümlesidir bu. Hazi müpteda. El miyah, el takılı kelime. Mâ'ünün çoğuludur bu. Mâ'ün miyah. Onun müşan ileyhidir. Bakın müptedan harekesini almıştır bu. Azbetün haber. Haber müptedan müennes olduğu için haberde müennes geldi. Hâzihil hediyetu münasibetun lek. Bu hediye sana uygun. Bu bir isim cümlesi. Hazi müpteda. Münasibetün haber. El hediye ne oluyor? Hazil hediye. Bu müşan ileyh. Hazinin sıfattır bu veya bedeldir. Haulâil feteyâtu mühezzebat. Bu genç kızlar terbiyelidir. İsim cümlesidir. Haulâi müpteda. Bakın haulâü olmaz bu. Çünkü hep haulâi bu. El feteyâtu onun bedelidir, sıfatıdır. Mühezzebatün haberdir. Bu işler pamuk tarlasında çalışıyor. Ya'melu haulâil ameletu fi haklil kutn. Fiil cümlesidir. Amile ya'melu. Fiildir bu. Muzari. Haulâi faildir. Fail mahalle merfudur. El ameletu onun müşanleyhidir. Bakın onun için fail olduğu için bu. Merfu emet dammedir. Fi harfi cer. Hakli mecrur. Hakli muzaf. El kutni muzafun ileyhtir.
Tilkel medinetu ba'ide. O şehir uzak. Tilke müptedadır. Ba'idetun haberdir. Niye tilkeyi kullandık? İngilizce sadece this derken Arapçada bu işte e, zalike mi tilke mi, haza mi hazi, müzekker müennes mi dikkat etmek zorundayız. El Medine müennes olduğu için tilkeyi kullandık. E, bu müşarleyhtir. Müpteda olduğu için tilke bakın harekesi ona uymuştur. Haulâl atfal müdellelûn. Bu çocuklar şımarık. Bu bir isim cümlesidir. Haulâ müpteda. Müdellelûn haber. E, el atfal ne oluyor? Haulâl atfal müşarleyhtir. Bunun harekesine uyar yani. Müpteda merfu olduğu için müşarleyhi merfu getirdik. La ya'melu zânikel muvazzafen bi ihlas. Şu iki memur ihlasla, samimiyetle çalışmıyor. Amile çalıştı, ya'melu çalışmıyor. La ya'melu çalışmıyor. Fiil muzari bu olumsuzdur. Fiil muzari. Zânike faildir. Fail merfu alamet eliftir. El muvazzafen onun müşarun ileyhidir. Fail olduğu için bu merfu alamet elif. Bunda merfu alamet eliftir. Bir ihlas. Harfi cerle mecrurdur. Alıştırma. Türkçeden yararlanarak boşluklara uygun Arapça ismi işaret ve müşarun ileyhten oluşan terkipler getirin. Bu iki resim, bu iki fotoğraf bana ait. Bakın bu iki fotoğraf. Suratun fotoğraf, o zaman müennes bu. Hatani suratani. Hatani suratani li. Hatani müpteda, li haber. Es suratan müşarun ileyh. Bu meşrubatlar soğuktur. Bu meşrubatlar akız çoğul olduğu için hazi diyeceğiz. El takı olacak. Hâzihil meşrubâtu berdin. Bakın hâzihil meşrubâti olmaz. Muzaf olmaz. İsm işaretten muzaf olmaz. İsm işaret asla muzaf olmaz. Şimdi hazihi ağız mı hazihi. Hemen diyeceğim ki müpteda bu. Müpteda da merfudur. Dolayısıyla ondan sonra gelen el takıl kelime onun alamadığı dammeyi ona vereceğiz. Berdetün haber. Bu nimet Allah'tan. Nimetü müennestir. O zaman hazihin nimetü diyeceğim. Hazihin ni'metu minallah. Hazi müptedadır. Minallah haber şibiçim halinde. E nimetü ne oluyor? O da bunun müşarun değil. Yani onun hareketine uyacak. Bu iki delikanlı şıktır, zariftir. E, şäbün genç delikanlı.
Hazani şabbani. Testi yapmam lazım. Hazani şabbani enikan. Hazani müpteda, merfuk alamet eliftir. Eşşabben onun müşarun ileyhi, enikani haber, haberinin merfuk alamet eliftir. O hastalıklar bulaşıcı. O veya şu. İşte ne hastalıklar olduğuna göre e, zalike değil tilkeyi kullanacağız. Maradun emrad. Tilkel emradu. Tilkel emradu mu'diye. Tilke müpteda. El emrad müşarli. Mu'diyetun haber. Haber niye müennes ki? Çünkü müpteda akısların çoğulu. O bahçe şehrin merkezinde. O bahçe. Evet. Bahçe hadika. O zaman tilkeyi kullanacağız. Zalike olmaz. Müennes çünkü. Tilkel hadikatü. Tilkel hadikatu fi vasatil medine. Tilke müptedadır. El hadika onun müşarleyidir. Haber işi biçim halinde gelmiş bakın. Cümle halinde. Fi vasatil medine. Fi harfi cer vasati mecrur vasati muzaf el medineti muzaf ileyh. Bu iki otomobil arızalı, çalışmıyor, bozuk. Bu iki otomobil. Evet. Hâtâni diyeceğiz. Müennes çünkü. Arabalar. Hâtâni seyyaratâni. Hâtâni seyyaratan muattaleten. Evet. Hâtâni müpteda, muattaleten haber, merfu evet elif. Es seyyaretenni onun müşanni. El takıl getirmek zorundayım. Eğer bunu el takıl getirmezseniz siz hâtâni seyyareten muattelen, o zaman mana şey olur. Bu ikisi iki bozuk arabadır olur. Bu iki asistan ciddiyetle çalışıyor. Bakın ta'melü dediğimize göre demek ki bu asistanlar e, kız. E, bu iki. Hâtâni diyeceğiz. Ya'melü dememiş fiil. Onu anlayacağız. Burayı yazmak zorunda değiliz biz. Hâtânil mu'idetâni. Mu'idetâni. Evet. Bir cid. Ta'melü hâtânil mu'idetâni bi ciddin. Ta'melü fiil. Hâtâni fail. Fail müennes oldu. Fiil müennes geldi. El mu'idetâni onun müşarun ileyhi. Yani onun sıfatı. Bu iki otobüs ağaca çarptı. Otobüs hafiletü müennes. Bu iki otobüs hâtâni dememiz lazım. Fail burada. Hâtânil hafiletâni.
Sademet hâtânil hafiletâni şecera. Sademet fiil, hâtâni fail. El hafileten onun müşerun ileyhi, eşşecerete mef'ulün bihtir. O öğün lezzetli. Yani şu öğün, o öğün, de, vecbe öğün. Tilke dememiz lazım. Tilkel vecbetü. O veya şu aynı şey. Tilkel vecbetu lezize. Tilke müptedadır. Lezize haberdir. El vecbenin müşarun ileyhtir. Bu Müslümanlar oruçlu. Haulâiye. Müslümanlar saimin olduğuna göre bu demek ki bunlar müzekker. Haulâil müslimun. Haulâil müslimune saimun. Haulâi müpteda. El müslim müşarun ileyh. Müpteda merfu olduğunu bildiğim için bunu el müslimune merfuluk hali bunun vav'dır. Saimune de haberdir. Haberde merfuluk alameti vav'dır. Bu ülkeler ilerlemiş, gelişmiş. Devletün düvel veya beledün bilad. Akısların çoğul olduğu için fark etmez. Bu ülkeler diyoruz. Müfredi müzekker bile olsa sorun değil. O ülkelerde ise tilke yapacaktık. Hazihi düvelü devletin çoğulu veya beledin çoğulu bilad, o da ülke demek. Hazihil biladü. Evet. Hazihi düvelü mütekaddime. Hazihil biladü mütekaddime. Bu ülkeler geçmiş. Hazihi mübteda. El biladü müşarun veya el, el düvelü mütekaddimetün haber. E, bu ülkeler gelişmiş. Peki bu ülkeler gelişmekte olsa namiyetün. Gelişmekte olan ülkelere namiyetün diyorlar. Hâzi düvelü namiyetün. Hâzil bilad namiyetün. Bu ülkeler gelişmekte. Bu iki avukat başarılı. Nacihaten dediğimize göre demek ki bunlar kadın. Nacihan dememiş. Bak buna dikkat etmemiz lazım. Türkçe'de anlaşılmaz ama Arapçada her şey anlaşılır. O zaman bu iki dememiz hâtani diyeceğiz. Hâtânil muhamiyetâni. Hâtâni muhamiyeten nacihaten. Hâtâni mübteda. Merfuk alamet elif. El muhamiyeten el takılı geldiği için onun nesidir? Müşanleyhi. Onun gölgesi gibi yani. Onu da merfuk alamet elif. Nacihaten haber. Haberin merfuk alamet nedir? Eliftir. O rüzgarlar ağaçları devirdi. Rihun riyah. O zaman o dediğimize göre yani işaret tilke dememiz lazım. Hazihi deseydik bu. O, şu.
Rihun çoğul bu. Rih rüzgar. Hedemet tilke riyahul eşcar. Hedemet yıktı demek, devirdi. Hedemet fiil. Niye müennes geldi? Çünkü akısların çoğulu müennestir. Tilke faildir. Fail mahalle merfudur. Er riyahu onun nesidir? Bedeldir. Yani müşanüley onun failini alamadılar ki ondan sonra gelen el takılı kelime alır. El eşcara mef'ulün bihtir, mansup nasb alamet fethadır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.